Hadi aşağı inmeye başlayalım. Arkadaşlar şimdi ineceğiz. Vallahi iniyoruz. Arkadaşlar şurayı görmeniz lazım. Şuraya da bakın şöyle. Ay şurada bir mola vereceğim. Arkadaşlar size göstermem gereken çok iyi bir şey var. Ay karanlıklaşıyor. Arkadaşlar gelin. Bakın burada hiçbir şey yok değil mi? Burada şeyler var. Gelin. Sadece televizyon açık kılmayalım, izleyelim diye. Gelin inelim. Annem de aşağı inmiş. Şurayı da bakalım. Kırık bunlar. Hadi atlayalım. Burada sadece çöp koymuşlar mı? Hayır. Oha şuna bakın. Çok iyi. Sadece çöp mü var burada? Ah. Eski kapılar. Yine çöp. Başka da bir şey yok. Hadi bakalım inelim. Buradan inilmiyormuş. Allah Allah ekber. Nereden iniliyor? Anne nereden iniliyor? Ha şuradan iniliyormuş. Ay bir anda kaybolduk ya. Ha bak şuradalar. Siz buradan kaç saattir iniyorsunuz? Tamam son kat. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Of şuraya da bakın. Hiçbir şey yok. Hop. Baba.
Tamam.
Çıkışa gidiyoruz. Ve geldik. Ah.
Yapma.
Hadi bakalım gidelim. Herkese görüşürüz. Bay bay.